Evet. Kartepe yolu. Şu an Erhan Çavuş genişletme yapıyor. Tabi 4 tane zinciri çat taktı. Yardırıyor. Makine de maşallah dayandığını gidiyor. Biraz trafik var ama idareli çalışıyor işte, ne yapalım. Evet. Erhan Çavuş belki arabalardan birini ezmez. Bu biraz arıza. Wow! Geç dayı geç. Erhan Çavuş ne yapacağız Joe?
Abi.
Ha?
Arabalar azar azar gidiyor. Yavaş yavaş yapalım.
Trafik çoğaldı.
Çoğalırsa bırakırız.
Bırakırız. Tamam.
Ara ara geliyor zaten.
Neyin ara arası? Baksana hiç durmaları yok ya. Aleykümselam.
Abi zirveye çıkacağız, doğru mu?
Tamam, 1 kilometre kaldı başkan. Hiçbir yere ayrılma. Yapıştır git. Dur dayı, dur dur. Oraya geçme, oraya geçme.